Merhaba arkadaşlar, Kazma Amca'nın kazmaklarla dolu yepyeni bir videosuna daha beraberiz. Benim adım Doruk, Diamond kılıçlı. Oo, yanıyorum. Yanıyorum lan.
Adam kaçıyor.
Canı az olabilir.
Yok canım. O ben bayağı vurdum lan ona.
Oo, vurdum.
Cici. Ah. Ah.
Hadi.
Ah.
Oo.
Diamond kılıçlıyı kestik.
Oo. İyi ki video çekmişim lan.
Çekiyor muydun?
Evet. Batuhan al.
Al sen şunu.
Diamond kılıç bende.
Tamam.
Ok var mı sende?
Yok. Kaç tane okun var?
Bitti.
Demirin var mı?
Altın var.
Ya. Demir kılıç yapalım diyecektim bana. Ortaya gel bakalım.
Evet.
Belki orada da bırakmıştır bir şeyler. Oha, ortada kill yapmışlar.
Oo, demir var ortada.
Demir kılıç.
Ve demir. 2 tane.
Aynen. Al şunu al hemen. Al şunu.
Adam ha spectator'mış.
Doruk, al şunu. Doruk al.
Ne oldu? Niye alayım?
Al onu ne yaptım? Onu şuraya attım.
Hadi bakalım.
At, at.
Nerede adam?
Nasıl?
Oo, demir kılıcı var. Sen çok ters yerde doğdun.
Ben de
Aa, adam yok la.
adam yok. Üç kişiyiz ama adam yok. Neredesin sen?
Arkandayım.
Adam nerede?
Sen beni görüyor musun?
Evet.
Ben de seni görüyorum. İşte bizim oynayacağımız oyun bu. Abi böyle şey olur mu ya?
Adam bug yazıyor.
<laughs> Adam <laughs> ha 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 lol.
Ben bu adamı döverim. Ben bu adamı döverim.
<laughs>
Tutma Doruk.
Abi işte bizim oynayacağımız oyun ya kazmalık dolu olur.
Oğlum chest almamışlar ki.
Ne?
Chestleri almamışlar. Ben chest topluyorum. <laughs> Sen öyle geziniyorsun. Ben bayağı yemek çıkardım lan.
Of ya. Hadi gari öl ya.
Ya belki oyunu kazanacağız ya, değil mi? Bunun yüzünden kazanamıyoruz oyunu.
Bu ne diyor ya?
Diamond'ın var mı?
Yok. Diamond kılıcı var.
Nasıl?
Aha gitti.
Nasıl olmaz?
Çıktı oyundan. Savaşacağız.
Ne?
Savaşacağız, oyundan çıktı hadi.
Hadi. Ama sen Diamond kılıç.
Gel. Bende ok yok. Hazır mısın?
Ben oklayabilirim.
Evet. Hadi.
Sen oklayamam. Zaten 5 tane ok var ya.
3, 2, 1 başla.
Tamam gel. Gönder. Of. Çarpıldım lan.
O.
Oho.
GG GG. GG. GG.
Ah!
Oh! Oh!
Ah be.
Oh!
Kaç kaç can?
Oh! Oh! 3.5.
Kaç kaç?
Oh! <laughs> Evet arkadaşlar, Kazma amcanın kazmalıklarla dolu yepyeni bir videosuna daha beraberdik. Evet biraz, evet öyle. Neyse. Hadi görüşmek üzere.
Evet.
Esen kalın efendim.